Merhabalar sevgili arkadaşlar. 2022 YKS benim için beklediğimden iyi geçti, beklediğimden kötü geçti, beklediğim gibiydi. Evet, Özgürce Rehberlik topluluk kısmında bir anket paylaşmıştım. Dün 22 saat olmuş. 5600 arkadaşımız oy kullanmış. Bugün de yine bakın TYT net aralığı kaç, AYT net aralığı kaç, YDT yabancı dil net aralığı kaç. Bununla ilgili 3 farklı anket yayınladım orada. En azından sıralamanızı görebilmeniz açısından az buçuk da olsa bir gösterge olacaktır diye düşünüyorum. Özgürce Türkçe topluluk kısmına girip oradaki anketlere siz de katılmanız sizin için iyi olacaktır. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlar, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Reklamda dediği gibi beklediğimden kötü geçti diyenler %58, yani %60'lık bir kısım. Bunu genele vurduğumuzda da aşağı yukarı aynı sayı çıkacaktır. Çünkü 5600 kişi genel resim için, anket sayısı için yeterli bir rakam. Beklediğim gibi diyen %25, beklediğimden iyi geçti diyen de %17'lik bir sayı söz konusu. Yani çoğunluğun %60'ın beklediğinden kötü geçmiş. Şimdi çevrenizde duyuyorsunuz, falancının kızı, filancanın torunu, bilmem kimin oğlu sınavı iyi geçmiş, Türkçeleri Türkçe kolay. Bir kere Türkçe kolay değildi. Bunu kim ne derse desin, ben 20 yıllık öğretmenim. Şu Türkçe testini yani değil öğrencilere, öğretmenlere bile sorsan yani full yapan sayısı epeyce az çıkacaktır. Yani bu Türkçe soruları, özellikle o 8-9 paragraf sorusu gerçekten sağlamdı. Kolay diyenler neden kolay diyorlar? Çünkü o soruların tuzakları vardı. Kolay görünümlü zor sorulardı onlar. Birazcık kafası çalışan zeki bir insan oradaki tuzakları görmüştür. Ama onun haricinde sorular kolaydı diyenler o tuzaklara düşenler. Aa, bu soruda ne kadar kolaymış. Ama değildi işte. Öyle o kadar kolay değildi o Türkçe soruları. Dolayısıyla kötü geçtiyse herkese kötü geçti sevgili arkadaşlar. Bu yüzden moralinizi bozmayın. Beklediğiniz gibi geçmediyse moralinizi bozmayın. Görüyorsunuz %60'lık kısım bu şekilde. Ya bundan sonra da katsayılar ne olur? Puanlar düşer mi? Yükselir mi? Hangi yıla göre sıralamalar gelir? İnanın bu yıl çok farklı bir yıl olacak. Yani geçen yıl nasıl çok farklı olmuşsa bu yıl da çok farklı olacak. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Sorularınız olursa yorum kısmına yazarsınız. Dediğim gibi moralinizi bozmayın. Tatilin keyfini çıkartın. Hoşça kalın.